Field Techno kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bugün Xiaomi firmasının son çıkarmış olduğu, hatta ön satışında geçtiğimiz günlerde bitmiş olduğu Mi Band 8 arkadaşlar diyebilirim. Bir adet siyah, bir adet de beyaz versiyonuyla sizlerin karşısındayız. Şimdi bu iki ürünü sizlerle beraber kutusundan çıkaracağız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu son olarak sizlere göstermek istiyorum ve sizlerle beraber hemen kutu açılışımızı gerçekleştiriyoruz. İlk olarak tabii ki beyaz modeli açacağız. Hatta sizlerle beraber siyah modeli de şöyle hemen kutusundan çıkaralım arkadaşlar. İki farklı rengimiz bulunmakta. Birisi gold, birisi altın olarak adlandırdığımız iki farklı model. İlk olarak tabii ki gold modelimiz. Burada da siyah modelimiz çıkıyor. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Biz daha önceden kurulumlarını gerçekleştirmiştik cihazlarımız için. Şöyle ve sizlere ikisini de sunalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şöyle ekranımızı geri alacağız. Ana ekrana dönmek için. Beyazı bir kenara bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere de detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Ana ekranımızı sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gerçekten arka kısmında da her zamanki gibi şu girişte bir adet şarj girişimiz bulunmakta. Bu arkadaşlar küçüklerde kayışımızı çıkarmak için şöyle bir adet şarj aleti çıkaracağım. Bunun dışında içinden şöyle bir garanti belgesi çıkıyor. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Mobitel garanti belgesi Türkiye'deki distribütörü tarafından. Burada arkadaşlar şöyle bir siz de görüyorsunuz şarj cihazı çıkıyor. Bu mıknatıslı bir şarj cihazıdır. Şöyle sizlere daha net göstermek adına. Bunu da 5 wattlık bir adaptör yardımıyla cihaza herhangi bir adaptöre veya bir bilgisayara taktığınızda şarj edebiliyorsunuz. Gelelim boyutlarına arkadaşlar. Boyut olarak da 48 milimetrelik bir, yani 4.8 milimetrelik bir uzunluğu, 2.2 santimetrelik bir genişliği ve bunun beraberinde de 1 santimlik ortalama bir kalınlığı, 1.1 diye adlandırabiliriz. 10.9 milimetre bu cihaz için geçerli. Bunların dışında kutu içeriğinden tabii ki bir adet kayış çıkmakta. Görmüş olduğunuz gibi standart kayışlarıyla beraber bu cihaza sahip olabiliyorsunuz ve cihazımızın tam ağırlığı arkadaşlar 27 gram olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bunun dışında 1.62 inçlik, şöyle diğer cihazı da tekrardan elime alayım, onunla devam edelim. 1.62 inçlik AMOLED olarak adlandıracağımız bir tabii ki akıllı bileklik diyebilirim. 600 nite kadar da yüksek seviyelerde aslında bir parlaklık bizlere sunuyor. Tabii ki çoğu akıllı saatten biraz daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Apple serisinin son çıkarmış olduğu Watch 9 serisinde arkadaşlar yaklaşık 2000 nit bir sizlere parlaklık sunuyor. Bunun dışında arkadaşlar çözünürlük olarak da 192'ye 491 piksellik bizleri karşılaması var. Yüksek hassasiyetli 6 eksenli sensör, PPG olarak adlandırdığımız kalp atış sensörü ve ortam ışığı algılama sensörü bulunmakta. Bu da sizin bulunduğunuz ortama göre kendi parlaklık ayarını yapabileceğini söyleyebiliriz. Böyle sağa kaydırdığımızda ilk olarak tabii ki gece uyku verisi, kalp atış verisi. Buradan anlık ölçebiliyor. Şöyle anlığı sizlere açalım. Burada müziğe geçti bu arada. Özür dilerekten şöyle dokunalım. Şu an ölçme işlemini gerçekleştiriyor. Bunu da isterseniz kullanabiliyorsunuz. Şöyle dokunmatik geri olarak geliyor. Ana ekranımız burada farklı modlar da bulunmakta. Rahatsız etme modu, telefon bul ve ayarlar. Bunun dışında arkadaşlar burada bir şey yok. Örneğin telefonunuzu kaybettiğinizde de şuradan basarak bağlantı kesildi diyor. Çünkü şu an bağlantımızı sizlerle beraber gerçekleştirmedik. Bu videomuzda arkadaşlar bağlantı gerçekleştirme kısmında da Mi Fitness uygulaması sizlere yeterli olacaktır. Basic bir uygulama. Hemen Google Play veya App Store üzerinden de indirebilirsiniz. Burada manyetik şarj cihazından sizlere bahsetmiştim. Bu cihazın da arkadaşlar 190 miliamperlik bir şarj kapasitesi, batarya kapasitesi var. Bu da normal şu an cihazı aldınız, kurulumuzu tamamladınız, dokunduğunuzda ekrana veriyor vesaire gibi standart fabrika verilerinde kullandığınızda arkadaşlar 16 günlük bir şarj sizlere sunduğunu söyleyebilirim. Bunun beraberinde de teknik özellikleriyle devam edelim. Şöyle elimizi de aldıktan sonra bu cihaz için arkadaşlar 5 ATM'ye kadar suya geçirmezlik, 5.1 BLE olarak adlandırdığımız son güncel Bluetooth özelliği bulunmakta. Su geçirmez olması da gerçekten önemli detaylardan birisi ama yine de hani denize sokmamakta yarar var diyebilirim. Tuzlu su, asitlenme vesaire gibi şeylerden dolayı. Paketin içerisinde sizden bahsetmiştik arkadaşlar. Bir adet garanti belgesi. Burada diğer kullanım kılavuzları bulunmakta. Şöyle sizler için çıkaralım. Yani kullanıcılar için. Bunun dışında da bir adet de tabii ki az önce de göstermiştim. Şarj cihazı çıktığını söyleyebilirim. Herhangi bir adaptör içinde bulunmamakta. Gelelim şimdi kayışı sizlere nasıl çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle beyaz olan da daha net görünür diye tahmin ediyorum. Şuraya gelip parmağınızla bir hafif baskı uyguladığınızda kayışın çıktığını söyleyebilirim sizler için. Şöyle kayışları da göstermek istiyorum yavaş bir şekilde. Yine aynı şekilde kayışı oturttuğumuzda sesi de duymuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Direkt takılıyor. Duymasanız da ekleriz arkadaşlar. Xiaomi logosunu alt kısmının altında da görebilirsiniz. Bunun dışında da bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim bu ürün için. 1399 TL'lik fiyatıyla da lansman fiyatından sonra hemen bir zam geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ancak bu zaman hani çok da bir kötü etkisi yok bu cihazlar için. Mi Band 5, Mi Band 6 vesaire gibi cihazlarla birbiriyle kıyaslandığında arkadaşlar gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim bu cihaz için. Tabii ki yine de sizler de duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Xiaomi Smart Band 8 için çok fazla nasıl diyeyim sizlere bileklik, yani kayış olarak adlandırabileceğimiz kayış seçeneği bizlere sundu. Çok sportif, çok şık, farklı farklı kayışlar olduğunu söyleyebilirim. Onları da zaten sizler görüyor olacaksınız. Özellikle deri ve metalden yapılmış bu görmüş olduğunuz kılıflar gerçekten rövaşta kılıflar diyebilirim. Özellikle takipçilerim ve Xiaomi Mi Band severlerin çok merak ettiği ve yakın zamanda Türkiye'ye gelmesi beklenen bu görmüş olduğunuz kayışlar için. Bunun dışında arkadaşlar 1.62 inç AMOLED ekran olduğunu söylemiştik ve bu ekran için 60 Hz'lik bir yenileme hızı bizlere sunuyor. 326 ppi ve 600 nitlik maksimum bir parlaklık bizlere de sunduğunu söyleyebilirim. Tabii ki çok yüksek bir fiyat ve çok yüksek bir verimlilik alabileceğiniz bir cihaz değil. Konuşma işte vesaire gibi şeyleri de bulunmamakta. Yani telefon bağlantınız olmasına rağmen bu görmüş olduğunuz cihazda arkadaşlar konuşma yapamıyorsunuz. Ama bunu çok normal karşılıyorum. Çünkü 1399 TL'lik bir fiyata sahip bir ürün için arkadaşlar gerçekten detaylı bir bizlere sunum yaptığını söyleyebilirim. Bunun dışında arkadaşlar kolye saat ve şık akıllı kolye olarak da kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Özellikle spor yaparken hani boynunuza takıp kolye olarak da veri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şık bir duruşu var. Saat şeklinde duruyor. İşte gün, saat ve bataryasının yazdığını söyleyebilirim. Çok değişik tasarımlarla beraber gerçekten hani kolye olarak ne kadar kullanılabilir onu bilmiyorum ama gerçekten başarılı olabileceğini düşünüyorum. Bir de son olarak eklemek istediğim bir şey var arkadaşlar. People modu mevcut. Bu modda da bilekliğiniz veya işte Mi Fitness uygulamasından girip normal bileklik kayışı çıkarıp bilekliği koşu klipsine, yani ekstra almış olduğunuz klipse takarak ayakkabınıza bağlamanızı sarıyor. Gerçek zamanlı izleme ve gerçek zamanlı veri almanızı sağlıyor diyebilirim. Son olarak arkadaşlar bir hatırlatma daha ekleyeceğim. Bir akıllı bileklikten bahsediyoruz ve 16 günlük bir pil ömrü olduğunu söyleyebilirim bu küçücük batarya için arkadaşlar. Tam bir fiyat performans cihazı olan bu ürün için arkadaşlar benim notum 10 üzerinden 10 diyebilirim. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmı ile devam edelim.
Evet Field Techno takipçileri, bugün Xiaomi'nin Smart Band 8 olan bu son çıkarmış olduğu akıllı bilekliği sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bugün 30 Eylül tarihi de itibariyle de stoklara girdiğini bu cihaz için söyleyebilirim. 1399 Türk Lirası olan fiyatıyla da gerçekten başarılı bir fiyat performans ürünü olan Smart Band 8'i bizlere sağlayan Cepport bünyesinde bulunan Mi Smart mağazasına da arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Bu ürünün hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.